Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Uzun süre olmuştu karşınıza çıkmayalı. Biraz problemler vardı. Onları aştım da geldim. <laughs> Karşınıza bomba gibi haberlerle geldim. Beklediğinize değecek çok güzel müjdeler getirdim. Bugün Mart ayının Boğa burcunu ele alacağız. Hazırsak hemen başlayalım. Bu aya çok hızlı bir şekilde giriş yapacağız. Yeni hayaller, yeni hedefler, yeni projeler, yeni planlar. Biz neyi hedeflediysek, neyi kafamıza koyduysak hepsi çok kazançlı, çok bereketli ve çok mutlu olacağımız şekilde bize geri dönecek. O yüzden bizim bu ay verdiğimiz kararlar çok ama çok önemli. Sakın göz ardı etmeyin. Yani Mart'ın ilk haftası hayat standartlarımızı yükseltmek ve girmek istediğimiz yolları tespit etmek için oldukça ideal bir hafta olacak. Ve aynı zamanda taşınma, mal mülk olayları yine gündemimizde olacak. Mart'ın ikinci haftasına gelecek olursak sağlığımıza oldukça çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ufak tefek problemler var. Tabii aşılmayacak şeyler değil ama yine de tedbiri elden bırakmamak lazım. O yüzden kendinize dikkat etmeniz gerekiyor. Yeni birisiyle tanışacaksınız. İlk etapta böyle olumsuz gibi görünebilir ama ileride sizi çok mutlu edecek birisi de olabilir. O yüzden ona şans tanıyın derim. Eğer ki ev, arsa, araba almak gibi bir düşünceniz varsa kesinlikle ertelemeyin. Çünkü ilerleyen zamanda imkanlarınız olmayabilir. Pişman olmamak için bu ay bunu değerlendirin derim. Kariyer anlamında çaba, gayret, efor sarf etsek de özgüvenimizin tavan olacağı bir hafta olacak. Mart bizim için kendini yenileme, kırıldığımız yerden onarma zamanı diyebilirim. Hiç aklınızda olmayan, daha zamanı var dediğiniz ne varsa bize bu ay sürpriz yapabilir. İlişkisi olan boğa burçları için evlilik adımları atılabilir. Sürpriz bir evlilik teklifine hazır olun. Sevgilisinden ayrılmış boğa burçları için bu ay yeni biriyle tanışma fırsatı bulabilir. Yalnızca karşınıza çıkan kişiye şans vermelisiniz. Belki de hiç ummadığınız şekilde ilişkiniz çok güzel ilerleyebilir. Evliliği sallantıda olan boğa burçları boşanma kararı alabilirler. Çünkü Mart onlar için kendinden emin, özgüvenli, kararlı ve cesaretli bir ay olacak. Kendinizi yenileme, güncelleme ve yeniden şekillendirme içerisinde bulabilirsiniz. Çalışmayan boğa burçları için iş imkanları, iş teklifleri olabilir. Kendinizi yeni bir iş içerisinde bulabilirsiniz. İş ortamındaki arkadaşlarınızla sıkıntı yaşayabilirsiniz ama bunlar sizin aşabileceğiniz konular. Çünkü boğa burçları her girdiği ortama ayak uydurmayı başarır, kendini er ya da geç sevdirir. Bu sıkıntıyı zamanla aşabilirsiniz. Sadece biraz zaman gerekiyor. Bu ay gizli kalan konular açığa çıkabilir. Yakın akrabalarınıza aman dikkat edin.
Size iyi niyetli görünüp sizi kıskanan çok insan var. O yüzden çok açık vermeyin, koz vermekten kaçının. Mart'ın 3. haftasına geldik. Küçük bir operasyon geçirebilirsiniz. Sağlığınız ile alakalı ameliyatlar söz konusu olabilir. Ağrı sızı çekebilirsiniz ama bu ay sonuna kadar her şey normale dönecektir. Sağlığınız düzene girecek, sıkıntılarınız bitecektir. Bitcoin, altın, dolar gibi yatırımlardan kazanç elde edebilirsiniz. Bu ay şansınız çok açık olacak. Şans oyunları da oynayabilirsiniz. Mart'ın son haftasına geldik. Artık dinlenme zamanı. Tatile gidebilir ya da kafanızı dinlemek için evi tercih edebilirsiniz. Her ikisi de size çok iyi gelecek. Bazı şeylerin farkına varıp daha sakin, daha uysal kararlar verebilir. Tarzınızla ile alakalı ufak değişimler yapabilirsiniz. Daha önce yaşadığınız olaylara gösterdiğiniz sabrın karşılığını alma zamanı. İyi ki sabretmişim dedirtecek olaylar gerçekleşebilir. Hepinize mutlu, huzurlu ve sağlıklı bir ay diliyorum. Umarım bütün güzellikler sizlerin olur. Benden bu kadar. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.